Merhaba İsmet Yağız.
Ben de.
Nasılsın aşkım?
İyiyim.
Merhaba arkadaşlar.
Bakayım yatağıma bunlar da patlayacak da giysin ama bunu çekti de ama sen onu sildin.
Evet, bu İsmet Yağız'ın abisinden kalan yatak. Evet, şimdi arkadaşlar İsmet Yağız'a stickerlar aldık. Farklı stickerlardan beşiğini süsleyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi bunu yapacağız.
Evet.
Önce şuradan başlıyorum.
Bir dakika ama biraz bekliyorsun anneciğim. Hayır, acele etme ama bir görelim bakalım.
Aşağıdan. Ama şapkamı çıkarmam gerekiyor.
Evet, şapkanı çıkar anneciğim. Böyle.
Şimdi
Ama aralıklarla İsmet Yağız, olur mu?
ne?
Şimdi hayvanlar stickerlarını beşiğimizin bu tarafına, yani İsmet Yağız'ın yatağının bu tarafına.
Uzayları da şurada.
Anneciğim ama bak dikkat et, yamuk koyma. Yavaş yavaş aşkım. Ben de şu kuşu yerleştireyim arkadaşlar. İsmet Yağız'ın.
Ben fil.
Evet, fil mi? Bakayım anneciğim.
Fil.
Evet, İsmet Yağız fili koydu. Ben bir dakika ama. Şimdi bekle ama sırayla.
Korkuş değil.
Şimdi bu ne? Zürafa. Şimdi İsmet Yağız'da şimdi sıra.
Bu da korkuş değil.
Bakayım anneciğim, yakın görebilir miyim? Onu göremiyorum.
Korku hararet.
Evet. Ama yamuk olmasın. Böyle hep kafaları yukarıya doğru baksın İsmet Yağız, olur mu anneciğim? Evet arkadaşlar.
Ama bunlar öyle değil.
İsmet Yağız da bu arada birazcık rahatsız.
Böyle. Bu yakmış gibi olsun.
Evet, bir geçmiş olsun dileklerinizi alırız İsmet Yağız'a.
Tavşan.
Bize yorum atın, like atın, beğeni yapın.
Tavşan. Hayır, şimdi kapatmam yani.
Yok, kapatmayacağım anneciğim. Şimdi İsmet Yağız'la birlikte bu abisinden kalan karyolayı, yani eski bir karyolayı birazcık güzelleştireceğiz.
Bunu Semih abi yaptı.
Evet, şimdi bu duvarımıza tamamen hayvanları.
Semih yaptı.
Evet, Semih abisi. Ben de yardım edebilir miyim anneciğim sana?
Evet.
Tamam İsmet Yağız, biraz da böyle aşağılara anneciğim, çok yukarılara. Bak bu taraf çok boş kaldı İsmet Yağız. Biraz da o tarafa yapıştır anneciğim. Bu arada öksürürken ağzını kapat, olur mu anneciğim? Ağzını kapat aşkım. İsmet Yağız çok rahatsız arkadaşlar bugünlerde.
Böyle yap. Benimki. Ben kendim yapacağım çünkü siz
Bir dakika İsmet Yağız, ben de şöyle balonlarını geriye bırakayım anneciğim.
Bu da bana, bu da bana.
Bir dakika. Evet, tavşanın da şurada kalsın. Bizi seyretmek istiyor herhalde. Bakayım, o biraz yukarılara da koyman gerekiyor aşkım.
Yağmurmuş. Aşağılara da koyayım.
Evet, İsmet Yağız'ın tavşanı da burada kalsın. Bak şuraya bir tane, buraya bir tane. Bir bakabilir misin? Buraya da bir tane.
Hayır, oraya yapacağım.
Buraya bir tane, bir tane de şu tarafa ama. Ama anneciğim tilki böyle aşağıya doğru olmaz ki.
Bitiyor.
Şöyle biraz yukarıya doğru olabilir.
Ama uyumuş gibi görünüyor.
Evet, uyumuş gibi mi görünsün?
Bak uyuyor çünkü.
Şöyle bir geriden alabilir miyim İsmet Yağız nasıl durduğuna?
Sessiz ol.
Evet arkadaşlar, hayvanlı stickerları çok güzel duruyor.
Sessiz ol. Bak uyuyor. Gidecek ki.
Anneciğim bu köşeye de iki tane koyabilirsin ama kafaları hep yukarıya doğru baksın, olur mu İsmet Yağız?
Ama bu bir tane Bir tane bir ağaç için düzgün bakamıyor.
Bakayım.
Böyle koy.
Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Bitti mi anneciğim?
Bak abi olmak için bak bunu yap.
Bakayım kaç tane kaldı. <laughs> Evet.
Bunu aldım şuraya.
Çok ama yan yana yapıyorsun. Bak burası çok boş kaldı mesela İsmet Yağız. Buraya da bir tane yapıştırabilirsin hayatım.
Tamam.
Aşkım benim ya. Çok öksürüyor İsmet Yağız.
Bitiyor ya bu.
Dikkat et. Evet, onu da biraz aşağıya.
Elma.
Tamam, oraya bitti mi?
Buraya.
Bir tane daha var. Evet, şimdi diğer scooterlarını bir tanıyalım. Sticker. Evet arkadaşlar, şimdi ben onları güzel söyleyemiyorum.
Uzaylıyı
Bakayım ama yakından göstersene arkadaşlarına.
bak.
Bir bakabilir miyim? Ha, bu da uzaylı. Uzaylı olan da bence tam bu başlık tarafına olabilir mi anneciğim?
Hayır, buraya yapabilirim.
Hayır, dış kısımlarına değil. Dış kısımlarına ben tekrar alacağım. Bunları hep içlerini düzeltelim, olur mu İsmet Yağız?
Oraya bir gün yırtarım da, şurayı yırtarım da oraya da yap.
Evet. Tamam. Şimdi buraya çıkabilirsin anneciğim. Ben sana açmasında bir yardımcı olayım.
Tamam. <coughs> Ağzımda açabilirim.
Bak buradan, buradan hayatım. Bak buradan anneciğim. İsmet Yağız şuradan açabilirsin anneciğim. Evet, İsmet Yağız stickerlarını açıyor. Uzaylı stickerlarını da beşiğin bu tarafına, yani baş kısmına düzelteceğiz değil mi anneciğim?
Bunları da buraya.
Evet, o bütün karışıkları da karşı duvara. Bu arada İsmet Yağız geçen gün tornavidayla duvarımızı bu hale koymuş arkadaşlar.
Yeşilleri de mavileri koyalım.
Birazcık <laughs> tornavidayla kazıma işlemi yapmış.
Bu duvar da var.
Sinirlenmiştim ama şimdi barıştık oğlumla, değil mi? Öyle şeyler yapmak yok duvarlara, değil mi İsmet Yağız?
Ama bak yeri yapmadım.
Evet anneciğim, öyle şeyler yapmak yok. Şimdi ben tekrar size burayı göstereyim.
Abi şimdi yatasını yapmadım ki.
Hayvanlı stickerlarımızın hepsini eski beşiğimizin burasına açamadın mı hala hayatım?
Burayı.
Bak işte.
Açarım. Burasını açtım.
Evet anneciğim, şimdi evet ama dikkat ediyorsun.
Hayır, hayır.
Onların hepsini de bu duvara.
Biliyorum.
İsmet Yağız beşiğimizin bu tarafına. Yalnız yukarı taraflara doğru unutma. Kaldır onu öyle tamamen anneciğim. Aşkım benim ya. Oğlum çok hasta arkadaşlar.
Burası kaldı.
Evet tamam. Onu böyle alayım. Onların boyamalarını yarın yaparız. Şurada kalsın. Şimdi uzay olanları yok aşkım.
Arkasında bir şey var mı diye bakayım.
Ben böyle bir tane başlangıç yapayım İsmet Yağız.
Arkasında boyama. <coughs> Ben de bunu.
Hayatım ama bak yamuk oluyor. Birazcık dik yapabilir misin İsmet Yağız?
Tamam. Ama oraya gibi yaptım.
Tamam. Şimdi uzaylı olanları ne yapalım biliyor musun aşkım?
Çünkü orası ay ben bunu yapıştıracağım.
Ben sana yerlerini göstereyim, sen yapıştır. Şuraya İsmet Yağız. Evet arkadaşlar, şimdi İsmet Yağız'la beraber stickerlarımızı yapıştırmaya devam ediyoruz.
Uzaylıyı nereye yapıştırayım?
Bakayım, ben de şöyle bir yardımcı olacağım arkadaşlar.
Böyle var ya uzaylı.
İsmet Yağız'a.
Şuraya yapıştıracağım.
Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Biraz böyle yakından göstermek istiyorum.
Şuraya da var.
Güzel ama kafaları hep yukarı gelsin. Oradan gözükmeyecek ama arka tarafından anneciğim. Evet, kafaları yukarı geliyor. İsmet Yağız şimdi bütün stickerlarını.
Bunları Buraya yap.
Evet anneciğim. Önce bu başlık tarafını bitiriyoruz İsmet Yağız'la birlikte.
Evet.
Ay aşkım benim ya.
Uzaylılar.
İsmet Yağız öksürüyor arkadaşlar.
Uzaylı çok güzel. O benim bir gün bize gelirdi, beni kaçırırdı.
Ha, uzaylılar mı gelince seni kaçırır?
Ona da ben de küfür ederdim.
Hayır hayır, çok ayıp, küfür etmek yok.
Döverim.
Uzaylıları kaçırmazlar seni. Sen de kimseyi dövmezsin İsmet Yağız. Ağzını kapatabilir misin anneciğim? Evet, o elini koyduğun yere bir tane yapıştırsana.
Bir daha gelirse var ya seni öpmem, döverim.
İsmet Yağız, o elini koyduğun yere de bir tane yapıştır. Biraz bak bu böyle aşağılara da bak, oraya ortalara da.
Ben şimdi bunu yapıştıracağım böyle demiyor.
Evet anneciğim. Çok güzel oldu İsmet Yağız'ın burada hayvanlı stickerları var.
Bak böyle de ters.
Burada sticker. Evet. Biz de bunu başarırsak.
Böyle sıkıtır.
Evet bak buraya aşkım bir tane.
Bir sürü sıkıtırımız var.
Evet, tavşan güzel oluyor mu sence?
Çünkü biz yatağını kaplıyoruz.
Azıcık ortaya İsmet Yağız. Azıcık da ortaya. Orta kısımları. Aşağı bu tarafa değil anneciğim. Bak İsmet Yağız.
Bir şey olmaz.
Buralara da bak, bu taraflar var ya anneciğim. Oralar çok boş kaldı. Evet. Birazcık da o taraflara. <laughs> Evet.
Şuraya da.
Tam çok güzel oluyor şu anda.
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Çok güzel stickerlarını.
Bunu da yapıştırmayacağım.
Tamam anneciğim. Bu arada böyle balonlarını böyle koyacağım İsmet Yağız'ın.
Bacon. <coughs> Ama yapıştırmam gerekiyor.
Of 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 of.
Çünkü burası kadar.
Evet. Burada böyle bir şirinler var.
Gerçek kamyonları yapıştırmam.
Şirin baba merhaba. <laughs> Evet, size biraz stickerlar ekliyoruz.
Merhaba onları.
Evet, yatağımız güzel olsun diye.
Bak tavşan da beğenmiş bizi.
Evet, tavşan da bir. Şunu da ben yapıştırayım ya. Bir tane de şuraya ben ekleyeceğim arkadaşlar.
En küçük değini de yapalım.
Evet. Evet, İsmet Yağız şöyle aralarına da.
Şurası da eksik.
Evet, onları biraz bir tanesini buraya, bir tanesini bu ortaya yapıştır anneciğim.
Burası da eksik.
Evet, şimdi uzaylı stickerlar bu tarafa.
Aa, şurası da eksik.
Evet, şimdi bitti mi İsmet Yağız?
Evet, ev yapını yapalım.
Tamam. Şimdi bakalım orman mı? Evet, şimdi ormandan evleri.
Ev. Ev, ev.
Ev mi?
Bak.
Anneciğim bakabilir miyim? Nasıl bir şey bu ya?
Böyle. Daha şeyi.
Açabilir misin sen onu anneciğim? Evet, şimdi İsmet Yağız diğer sticker'ını açarken ben yeni yaptıklarımızı size göstereyim.
Döndü. Açabiliyorum.
Böyle uzaylı stickerları yatağımızın bu tarafına.
Çok güzel olmuş. Biz video çekiyoruz.
Evet aşkım, bu tarafımda da hayvanları. Evet ya, yalnız arkadaşlar bu geri çıkar mı acaba ya?
Ay, açabildim.
Nasıl yapıştırmış ya bu çocuk bunu? Ay İsmet Yağız. Evet, şu anda çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi İsmet Yağız, evet bunu alıyoruz.
Böyle ki bunu da
Aşkım benim. Şimdi onları da bu karşı duvara. Olur mu anneciğim?
buraya yap.
Tamam, olabilir oraya aşkım. Evet arkadaşlar, şimdi İsmet Yağız onları da diğer tarafa yapıştırıyor arkadaşlar.
Kapıyı aç.
Ama öyle aşağı doğru bakmasın anneciğim, yukarı doğru.
O insan değil ki.
Ama bayrak öyle olmaz ki hayatım. Bir dakika ben sana yardımcı olayım.
Bayraklar öyle olur.
Hayatım olmaz. Bak nasıl çıkacak şimdi bu? Yukarı doğru.
Evde böyle olur.
Ah, böyle tamam.
Ev.
Ama o yapışmadı sanki. Neden öyle oldu İsmet Yağız?
Bir şey olmaz. Yap.
Değil mi?
Evet, yapışmadı ya İsmet Yağız.
Nerede?
Aşağıya düştü herhalde anneciğim.
Çünkü oraya yapıştırıyor.
Bir tane ben deneyebilir miyim?
Bir şey olmaz ya.
Tutabilir misin hayatım? Bir şöyle. Şuraya bir tane ağaç.
Keşke oraya elimi koysaydım.
Evet, oldu şimdi.
Keşke.
Ama İsmet Yağız sadece bu köşeye. Diğer tarafa da balık kızları koyalım, olur mu İsmet Yağız? Tamam, şimdi bu tarafa arkadaşlar bütün...
Balık nerede? Öptüm.
Evet anneciğim. Hızlı ol İsmet Yağız ya.
Şimdi öptüm.
Aa, stickerlarını mı yapıyorsun anneciğim? Aşkım <laughs> hastasın şimdi, onları öpme.
Çünkü onları ben seviyorum.
Çok mu seviyorsun anneciğim?
Ama bunlar hayvan değil için.
Evet, onlar ağaçlar ama ben sana biraz yardım edeceğim İsmet Yağız ya. Çok yavaş hareket ediyorsun anneciğim. Yoruldun mu? Ne yaptın? Hemen hızlı hızlı.
İçecek.
Bakın böyle.
İçecek.
Ah ah ah.
<laughs> Ay düştü ya.
Evet, hadi İsmet Yağız biraz hızlı olalım anneciğim. Evet, oraya yapışmıyor sanki İsmet Yağız. Biraz böyle.
Yapıştı.
Tamam anneciğim, yapıştıysa oldu. Evet, böyle eski bir beşiğimizi stickerlarla birazcık renklendiriyoruz.
Anlıyor.
İsmet Yağız'ın te abisinden kalan ne kadar 17 yıllık bir beşik arkadaşlar bu.
Galiba bunları yap. Bir saniye.
Evet, biz İsmet Yağız bize sürpriz bir bebek olduğu için bir daha beşik almadık.
Düşüyor bunlar. Ya siz ne yapıyorsunuz? O da gidin.
Abisinden kalan beşiği kullanıyor İsmet Yağız da. Şimdi hızlı hızlı oğlum stickerlarını yapıştırıyor.
Bu benim eşim. Kırtı.
Burada bir çadır var.
Kıtır.
Evet, devam ediyorsun.
Kırtır değil kıtır.
Şirinlerli battaniyemiz. Şirine var burada, çok tatlı.
<coughs> Abi onu da unuttu.
Bu neydi ya? İsmet Yağız, bu Şirin'in adı neydi? Hatırlıyor musun anneciğim?
Şirin Baba.
Hayır, hayır, Şirin Baba bu değil ya. Bence bu şeydi.
Şirin Baba.
Sakar Şirin miydi? Bakayım Şirin Baba.
Hayır, Şirin Baba.
Bir kalk bakayım, Şirin Baba senin altında kaldı herhalde İsmet Yağız. Hayır, yok.
Değil ki burada burutlar var.
Evet, burada da kardan adam var. Neyse, şimdi devam ediyoruz.
Burut kardan adam.
Bu tarafa anneciğim, yeşiller bu tarafa. Evet, böyle hızlı hızlı.
Buraya da bunlar.
Evet anneciğim.
O da düştü.
Diğer stickerlarımızı da bu tarafa koyuyoruz. İsmet Yağız'la beraber çok hızlı şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar.
Düşüyor. Abi onu da unutmuşum.
Evet, yeşil evleri bir kenara.
Biraz burasını keselim mi?
Keselim anneciğim istersen. Hayır hayır, bitirelim ondan sonra. Bebeğim iki tane daha var. Bir dakika İsmet Yağız.
Hayır. Abi o nerede?
Şunu da alacağım anneciğim. Tam ortaya balık kızları aç sen bu arada İsmet Yağız.
Abi o.
Tam ortaya da balık kızları koyalım.
Yeşiller buraya.
Evet, olabilir. Şimdi o taraf bittiğine göre şu arada bunlar duralım.
Yeşil düştü. Buna geçiyorum.
Evet. Şimdi balık kızlar tam ortaya. Sen biraz geriye çık İsmet Yağız.
Buraya. Buraya geçin.
Hayatım oraya. Evet, balık kızlar oraya, hayvanları mı ortaya koyalım sence İsmet Yağız?
Hayvanlar burada kalsın.
Ay, yok, burası da hayvanlar ya, çok yakın olur. Bence araya bir balık kızlar koyabiliriz İsmet Yağız.
Benim duvarıma koyabilirim.
Hayır, duvarları yok İsmet Yağız. Bak zaten orayı mahvetmişsin. O yüzden tekrardan sinirlenmeyeyim. Şimdi balık kızları bu duvara. Şimdi sen açana kadar ben tekrar arkadaşlarına, evet arkadaşlar böyle hayvanlardan stickerları İsmet Yağız'ın abisinden kalan eski beşiğini. Evet, burada uzaylılar var böyle ve
Çöpler yatağa
Çok güzel
burada ormanlar
git
olmuş.
var.
git. Hayır.
Evet, şimdi buraya. Evet, onu ver ablan açsın anneciğim bize. Ablası bunu bir açabilir misin? İsmet Yağız, sence güzel oldu mu anneciğim?
Hani git git diyordu.
Evet, ağzını kapatabilirsin İsmet Yağız.
Bu ne? Deniz kızı.
Çok hasta. Evet, şimdi deniz kızlarını da bu köşeye yapıştıracağız. Olur mu İsmet Yağız?
Hayır. Buraya.
Deniz kızının ismi neydi?
Evet anneciğim. Şimdi biz izleyelim İsmet Yağız. Tek başına bakın.
Bunu da başka yere yapıştırın.
Evet, onu da tam ortaya.
Aa, bir şey yapıştırabiliriz.
Abi şöyle. Ya sen abişten ne istiyorsun?
Evet.
Evet, ilk önce ben başlıyorum arkadaşlar.
Sevmiyorum.
Bak bu köşeden başla.
Deniz.
Evet.
Bak deniz kız.
Evet.
Deniz kızlar buraya geliyor.
Öyle bir deniz kız var.
Burası havuzdur.
Aa, kocaman, bunu göstermek istiyorum arkadaşlar size.
Burası.
Harika bir de. Biraz kenara geçebilir misin anneciğim? Gelemiyorum oraya. Saçına yapışmasın. Şöyle bir deniz kızı. Wow, çok harika İsmet Yağız ya.
Wow.
Harika bir deniz kızı. Öpme anneciğim. <laughs> Sen çok mu seviyorsun İsmet Yağız hayvanları falan?
Seviyorum.
Evet anneciğim, sen çok kocaman yürekli bir çocuksun aşkım benim.
Çünkü onlar benim.
Evet. Ama aşağı doğru olmasın. Dikkat etmen lazım. Kafaları yukarı. <laughs> Ya İsmet ya birazcık sen.
Aa, deniz.
Anneciğim, sende sakarlık var mı?
Deniz. Deniz.
Evet, deniz yıldızı.
Şeyi. Evet.
Evet arkadaşlar, deniz yıldızımız var.
Deniz yıldızı.
Ben bu çocuğa biraz yardım edeceğim.
Zıp zıp.
Yoksa bu sakar çocuk çok uzatacak ya.
Ben de zıplayacağım. Zıp zıp zıp.
Aa, İsmet Yağız ne yapıyorsun?
Zıp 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 zıp.
<laughs> Ara verelim mi o zaman biraz? Sen yoruldun galiba İsmet Yağız. Eğer yorulduysan
Çünkü yorulduğum için biraz zıplarım sonra
bence zıplamak daha çok yoruyor insanları İsmet Yağız. Öyle değil mi anneciğim ya?
düşüyor düşüyor balıklar.
Evet hadi ama çok daha çok işimiz var İsmet Yağız ya.
Neyse bunlar düştü.
Biz seninle hiç bu işi başaramayacağız İsmet Yağız.
Deniz kızı ne yapıyor deniz kızı?
Evet arkadaşlar, buraya da bütün deniz kızını, bütün şekilleri var. Böyle ben de biraz yaklaşayım İsmet Yağız.
Kaplumbağa. Tombiş tombiş.
Tombiş kaplumbağa yukarı doğru baksın. Evet, İsmet Yağız bazılarını aşağı doğru baktırıyor arkadaşlar.
Kaplumbağa buraya gidiyor.
Evet anneciğim, bu aşağı doğru bakanlar ne olacak arkadaş ya?
Oraya ağaç yapıştırayım da yesin.
Ya. <laughs> Tamam ama o çok o tarafa gitme. Neden? Oraya da şeyleri yapıştır. Sen o öbür hayvanları açabilirsin anneciğim. Ben bunları tamamlayana kadar.
Buraya. Hayır, hayvanlar da buraya.
Of, çok yorulduk arkadaşlar.
Bunlar gel. Bunlar buraya geçecek buraya.
Buraya hayvanları, stickerları, buraya balık kızları ve buraya.
Bunlar da buraya.
Hayatım, bunlar uzaylılar mıydı İsmet Yağız?
Evet.
Evet, burada da bakalım, böyle yakınlaştırıyorum sizin için arkadaşlar.
Ben Buraya yapıştırayım.
Evet. Şimdi İsmet Yağız'ın abisinden kalan eski şirinlerli beşiğini böyle stickerlarla birazcık Evet, süslemeye uğraştık.
İşte orada.
Şimdi İsmet Yağız, arkadaşlarına iyi akşamlar der misin?
Hayır.
Önce iyi akşamlar diyelim. Biz son hazırlıklarımızı yapalım.
Kapatmayacağız.
Evet. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Seviyoruz arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın.
Ama bir el sallayabilir misin arkadaşlar İsmet Yağız? Evet, İsmet Yağız biraz da rahatsız olduğu için sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bize yorum atın.
Hayır, kapatmıyoruz, deme.
like atın. Evet. Biz son haliyle size tekrar döneceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar.